Evet hanımlar, tekrar beraberiz, kanalıma hoş geldiniz. Hanımlar, bugün bu lifi yapacağız size. Kıvırcık lif. Ben yeşille yaptım. Bu yapacağımı da sarıyla beraberce yapacağız inşallah. Evet hanımlar. Ee, hanımlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Bazı arkadaşlar e, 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 aboneliği ücretli zannediyorlar. Soruyorlar bana ne kadar ücreti diye. Ücretsiz olduğunu bildirmek isterim. Evet. Beraberce inşallah bu lifimizi yapacağız, başlayacağız. Orta kısmına yedi tane zincir çekelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Buraya sabitliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyoruz. Tığın tepesine iki kez alıyoruz. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir. Üç kez de çekiyoruz. Tığın tepesine iki kez alıyoruz. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir. Tekrar alıyoruz. Bu orta kısma yirmi bir tane trabzan yapıyoruz. Evet, böyle. Tığın tepesine iki kez doluyoruz. iki, iki, iki de çekiyoruz. İki kez doluyoruz. iki, iki, iki. Evet, iki dolayıp üç kez de çekiyoruz. Evet, tam bu orta yuvanın içine yirmi bir tane trabzan yapıyoruz. Evet, böyle. Biraz hızlı yapmaya çalışıyorum. İki kez dolayıp üç kez de ikişer ikişer çekiyoruz. Evet, sayım bir, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi bir. Evet, şimdi buradaki trabzanın tepesine ipimizi sabitliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyoruz. Tekrar tığın tepesine iki kez alıyoruz. Tam bu trabzanın tepe kısmına iki tane trab şey dört tane trabzan yapacağız. iki doluyoruz, üç çekiyoruz. iki doluyoruz. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir.
İkisini bir, ikisini bir. Dört tane trabzanımız oldu. Tekrar tığın tepesine iki kez doluyoruz. Hemen yan kısımdaki trabzanın tepesine geçiyoruz. Oraya da aynı şekilde tığın tepesine iki doluyoruz. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir çekiyoruz. Hiçbir değişiklik yok. Hepsini aynen yapıyoruz. Her trabzanın tepesine dört tane trabzan yapıyoruz. Evet. Tığın tepesine iki dola. bir, iki, üç. Üç kez de çekiyoruz. İkişer ikişer. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir. Tekrar yandaki trabzanın tepesine geçiyoruz. Evet, buraya da. Evet, aynı şekilde ben bu sırayı tamamlayayım. Beraberce devam edelim. Evet hanımlar, sıra sonuna geliyoruz. Burayı da beraberce tamamlayalım bu sıramızı. Evet. Tığın tepesine iki alıyoruz. İkisini bir, ikisini bir çekiyoruz üç kez de. Tekrar tığın tepesine iki dolayıp ikişer ikişer çekiyoruz. Evet, böyle. Her trabzanın tepesine dört tane dolgu yapıyoruz. Sadece işlemimiz böyle oluyor. dört dolgu. Tığın tepesine iki alıyoruz. İkisini bir, ikisini bir çekiyoruz. Üç kez de çekiyoruz. Evet, böyle. Tığın tepesine iki al. Son trabzanımızın sonuna geldik. Evet. İkisini bir, ikisini bir, iki doluyoruz. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir çekiyoruz. Evet. Sıra sonuna geldik. Lifimiz kıvırcık olmaya başladı. Buraya ipimizi sabitliyoruz. Tekrar bir zincir çekiyoruz. beş zincir. Trabzanın tepesine tekrar trabzanlar yapmaya başlıyoruz. Hiçbir değişiklik yok. Yani trabzanın tepesine iki doluyoruz. İkisini bir, ikisini bir çekiyoruz. Her trabzana dört tane dolgumuz oluyor. Dört tane ona yaptık. Şimdi yan kısımdakine geçtik. Dört dolgu da buna yapıyoruz. Evet, işlemimizde hiçbir değişiklik yok. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir. Evet, bu şekil oluyor.
Lifimiz dört sırada bitiyor. Yani birinci sırayı yaptık, ikinci sırayı tamamladık. Şimdi üçüncü sırada ve dördüncü sırada lifimizi bitiriyoruz. Şimdi ben burayı biraz daha göstereyim. İnşallah anlaşılmıştır. Tığın tepesine iki dola, trabzanın tepesine bat, ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir çekiyoruz. İki kez doluyoruz. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir çekiyoruz. Aynı trabzanın tepesine dört tane trabzan yapıyoruz. Evet, böyle. Bir trabzanın tepesine dört tane trabzan yapıyoruz. Dolayıp yan kısımdaki trabzana geçiyoruz. Dört tane de ona yapıyoruz. Evet hanımlar, ben böyle dördüncü sıramıza kadar devam edeyim. Sona doğru geldiğimizde tekrar beraber oluruz. Evet hanımlar, dördüncü sıramızın sonuna geldik. Şimdi burayı da beraberce yapalım. Bu dördüncü sıramız. Lifimizin sarı kısmı böylelikle bitmiş oluyor. Trabzanın tepesine dört tane trabzan yapıyoruz. Evet, böyle. Tığın tepesine iki kez doluyoruz. Trabzanın tepesine batıyoruz. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir çekiyoruz. Tığın tepesine iki kez doluyoruz. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir çekiyoruz. Hiçbir değişiklik yok. Sadece bir yandaki trabzana geçerekten her trabzanın tepesine dört tane dolgu yapıyoruz. Biraz da elinizi böyle daha gevşek tutarsanız lifimiz çok güzel, yumuşacık bir lif olur. Evet. Son kısma doğru yaklaşıyoruz. İnşallah anlaşılır şekilde anlatıyorumdur. Anlamadığınız bir yer olursa yorumlarda yazarsınız. Ben size tekrar orayı anlatmaya çalışırım. Evet, böyle yapayım.
Son trabzanımıza geldik. Tığın tepesine iki kez doluyoruz. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir çekiyoruz. İki kez doluyoruz. İkisini bir çekiyoruz. İki kez dolayıp ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir çekiyoruz. Evet, böyle her trabzanın tepesine dörder tane dolgu yapıyoruz. Evet, sıra sonuna geldim. İpimizi kesiyoruz. Arka kısımdan içeri çekiyoruz. Evet, şimdi beyazımızı yapacağız. Son kısma geldik, son sırasına. Şimdi beyazı da beraberce başlayalım, yapalım. İpimizin herhangi bir yerine bu beyaz ipimizi sabitliyoruz. Her trabzanın tepesine bir tane trabzan yapıyoruz. Tığımızın tepesine almadan, pardon, sık iğne yapıyoruz. Tığın tepesine almadan her trabzanın başına bir tane sık iğne yapıyoruz. Evet, böyle. Trabzanın tepesine, tığın tepesine almadan böyle yapıyoruz. Trabzanın tepesine sık iğneler. Hiçbir e, trabzan atlamadan hepsine bu sık iğneyi devam ediyoruz. Evet, böyle. Tığın tepesine almıyoruz. Trabzanın tepesine batıp ikisini bir çekiyoruz. Tığın tepesine almıyoruz. Trabzanın tepesine batıp ikisini bir çekiyoruz. Evet, bu şekilde. Evet hanımlar, ben bu sırayı tamamlayayım. Tekrar bitişinde beraber oluruz. Evet hanımlar, ben beyazını tamamladım. Az bir şey kaldı. Onu da beraberce yapalım. Tamamlayalım, bitirelim. Ne yapıyorduk? Buraya hep olduğu gibi trabzanların tepesine, tığın tepesine almadan, tığın tepesine almıyoruz. Trabzanın tepesine geçip ikisini bir kapatıyoruz. Sık iğne yapıyoruz yani. Her trabzanın tepesine bir tane sık iğne. Evet, ben bu kısmı da bitirdim.
Evet, buraya ipimizi sabitliyoruz. Bir zincir çekiyoruz. İpimizi kesiyoruz. İpimizi de iç kısma çekiyoruz ve kesiyoruz. Evet, dört sırada lifimiz bitti. Bir orta sıra, ikinci sıra, üçüncü sıra, dördüncü sıra ve beşinciyi de sık iğne ile lifimizi tamamladık. Evet, güzel bir lifimiz oldu. Yapmak isterseniz inşallah beraberce bitiririz. Evet, şimdi bu kısmı yapacağız, kulpunu. Burayı da beraberce ben size göstereyim. İpimizi iki renkten yapacağız. Böyle önce iki bir renk dört kat oluyor. Evet, iki beyaz, iki sarı katımız oluştu. Bu orta kısma ipimizi tutturuyoruz. Evet, böyle orta kısma ipimizi tutturduk. Ben bunu zincir çekerek yapıyorum. Yani ipi böyle kıvırarak da yapabilirsiniz. Evet, böyle. İstediğiniz büyüklükte ipimiz dört katlı bir zincir çekiyoruz. Bu şekilde oluyor. Hanımlar, tığ numarası söylemiyorum ama kendi elinize hangisi daha güzel geliyorsa öyle yapabilirsiniz. Evet, orta kısma tutturdum. Bu kadar zincir çektim. Bu benim için yeterli. Ve hemen bu tutturduğumuz zincirin yan kısmına da bunu tutturuyoruz.
Evet. Ve buraya bir zincir çekip ipimizi kesiyoruz. Bunu da iç kısma çekerek ipimizi sabitleyip kaybediyoruz. Evet. Lifimiz bitti. Bu şekilde oluyor. Bir sarı, bir kıvırcık lifimiz oldu. Tekrar bir daha videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.